Dükkan için çalışma, çalışmadı cennete gider.
Evet, içli köfteci Mahsun Usta. Şu anda bu ne lan? Lan ne çabuk sardın Mahsun, bir dakika oğlum.
Şöyle çalışıp da oldu ki ya.
Evet. Gördüğünüz gibi Mahsun'a çekim yapmaya bile yetiştiremiyoruz abi. Adamda böyle bir kabiliyet var. Şöyle yüzünü de göstereyim Mahsun ustamız. Kendisi has Gaziantep'li olmayıp Mardinlidir. <laughs>
İş bozan köyden
Evet, içli köfte böyle yapılır.
Savurun mezarlığın bitişinde.
Gerçek içli köfte böyle yapılır. Şöyle alayım Mahsuncuğum.
Varsan elinde de yuvarlıyor.
Evet, Mutlu ustamız da çıksın biraz.
Evet.
20 gram var ya veya da yok.
Öyle yapıştırdım lan o bozulur.
Sus kardeşim. <laughs>
Evet, burada da kızarmış içli köftemiz var. Bu içli köftemiz de onun kızarmışı. Evet, teşekkür ediyorum Mahsun Usta.
Bir şey değil, iyi günler. Efendim kendinize iyi bakın efendim.